Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyorum. Okumayanlar videonun altından okuyabilirler. Atakule Gayrimenkul. Bu hisseyi çok iyi hatırlıyorum. Bu bölgece incelemiştim. Dedim ki bu hisse burası kırılırsa aşağı doğru sert bir satış yer ve aşağılara kadar gelir. Buradan böyle bir satış yedi ve bu mor çizgiye kadar, yakınına kadar bu hisseyi getirdiler. Sonra böyle bir atak yaptı. Tekrardan bu hisseyi bu sefer benim dediğim bölgenin altına kadar bile getirdiler. Ne oldu? Teknik analiz bir mumda bize aslında her şeyi göstermiş oldu. Şimdi grafiği temizleyeceğim. Sonrasında yorumumuzu yapacağız. Şimdi şu şekilde incelediğimizde bakın. Dedik ki bu çizginin altına kalırsa, siyah çizginin altına kalırsa, indikatörümüz de zaten ondan sonra sat vermiş. Burada bakın zoomlayayım şu şekilde yuvarlak bölge. Dedi ki bu çizginin altında kalırsa, bu çizginin altına bir kere gelmiş, kapanış göstermiş, düşmüş, test etmiş aşağı doğru. Artık bu hisseden bu vakitte, yani ne diyelim 25 Mart, benim aslında ilk, evet bayağı bir uzun sürede olmuş. Hayır bekleyemezsiniz arkadaşlar. Tekniğe göre hareket ediyorsanız bekleyemezsiniz. Şimdi bu hisse ne yapıyor? Bu hisse şu an o kadar kritik bir bölgede ki bu hissenin geleceğini belirleyecek. Ben çizimlerimi tekrardan inceleyeceğim. Çünkü şuraları bir temizleyeyim. Evet, şimdi grafiğimizi temiz bir şekilde inceliyoruz. Bu hisseyi yakın bir zamanda demek ki ben analizini yapmışım. Bu mavi çizgiler olduğuna göre. Şimdi bu mavi çizgi de ne demişiz? Bu bölgenin altında kalırsa, bakın bu kırmızı çizgi sizin için çok önemli. Burada da böyle bir yatayımız var. Buranın üstüne şu an hisse tutunmaya çalışıyor. Bu bulutu bir kere geçmesi lazım. Bu bulutu geçerse böyle bir yükseliş yapabilir. Pozitif senaryoda. Negatif senaryoya bakarsak, eğer hala buranın altında kapanışlar uzun bir süredir devam ediyor ve büyük ortalamalarla küçük ortalamalar kesişmeye başlamış. Bu hisse aslında buraya kadar, yani 4 TL'lere kadar düşme ihtimali olabilir arkadaşlar. Çünkü görüntüsü aslında böyle. Çünkü böyle baktığımızda devasa bir aslında oboya yatmış bir şekilde gözüküyor. Haftalık incelemek istiyorum. Haftalık olarak incelediğimizde evet bu hisseyi EMA 377'de haftalığa kadar indirmeleri mümkün. Ama şu şekilde baktığımızda ise şu an olumlu olan tek şeylerden bir tanesi haftalıkta EMA 50'nin üstünde kapanmış olması. EMA 50'nin üstünde kapanırsa gücünü toplayıp yukarı doğru bir atak yapabilir. Ama toplayamaz ise buranın altında kapanış olursa, yani fiyatı size söylüyorum 7 TL, düz fiyat olsun 7 TL. Buranın altındaki kapanışlar sizi ilk öncelikle 5 TL'ye, sonrasında 4.20'lere, 4.30'lara kadar tekrardan getirebilir ve buradan da bu sefer bu hisseyi yukarı doğru kaldırabilirler. Yani buradan bir atak yapabilir açıkçası. Yani haftalıkta görüntüsü bulutun altında olması bir kere hoş değil. Sinyaller zaten bir kere kötü. Diğer indikatörlerimiz sadece bir indikatör, yani şu indikatörümüz sadece aldı. Bu olumlu bir şey. Ama bu da haftaya sat verirse sıkıntı daha da büyür. Yani şuradaki bu bulutu geçilmesi lazım günlükte. Geçilemediğinden dolayı sıkıntı burada arkadaşlar. Yani şu an görüntüsü benim için hoş değil. Tekrardan bir grafiğini düzeltip çizimleri düzeltip incelemek istiyorum. Evet, şu an çizimleri tekrardan düzelttim. Dediğim üzere buradan zaten bir tepki vermiş. Eğer buranın altına tekrardan geçerse sıkıntı daha da büyür. Artık bu çizgiye de gerek kalmadı. Çünkü burası zaten bu trend artık iş oldu. Şu an yeni bir trende geçmesi için hızlı bir şekilde bu fiyatın üstüne atması lazım. Yani şurada daha önce bahsettiğim gibi, daha önceki videoda bahsettiğim gibi, yani bu hisseyi ben yeni incelemişim. Yani aslında değişen bir şey yok. Şu an ekstradan tekrardan incelemiş olduk açıkçası. Bir kere bu boşluğu geçmesi lazım. 7,64 TL. Buranın üstünde kapanışlar olmadıktan sonra ben bu hissede pozitif bir senaryo beklemem. Günlükte biraz görüntüsü pozitife doğru dönüyor ama dediğim gibi şu an tam ortada bir yerde. O yüzden bu çizginin altında sıkıntı büyür, üstünde yukarılara doğru bir atak gelebilir. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.